Hepinize merhaba arkadaşlar. Salih'le beraber bugün yine uzun yol yapıyoruz. Sadece VSM var bugün ama VSX yazacak Salih yine. VSX'in adını yazmadan olmaz bu eğlenceler. O yüzden beğenin, abone olun. 5 like'a devamı gelir. Sabit 5 like getiriyor zaten biz her zaman. Uzun yol bak. Uzun yol sevdiniz. 250'yi geçirdi gördüm bu arada. 300'e doğru gidiyor. Ve beğeni sayısı 12. Diğerlerinde 8'den aşağı beğeni gelmiyor. VSM VSX videolarını.
Opel videolarını sevmediler.
Opel videolarını neden sevmiyorsunuz? Opel'ler kraldır, bulunmayan yalandır. O yüzden Opel'leri de beğenin yani. Opel videolarına da şöyle bir 8-9 like atarsan oraya devamı gelir. Araba olduğu için çok şey yapamıyoruz yani. İzin alıp yapıyoruz. O yüzden yani beğenisi çok olacak. Masrafı çok.
Süpürme videosu da yolda.
Aynen. Süpürme videosu var. Şimdi bu da süpürme videosundan sonra geliyor. Süpürme videosu olacak. Ondan sonra bu olacak. Beğeniler sabit gelirse devam gelir. Böyle 50 görüntülemeye geçiyorsunuz zaten hepsine. Yani en azı 12 görüntüleme. O da zaten Opel'e geldi. İlk attığımız deneyimli bir video. Beğenmediniz. Niye beğenmiyorsunuz anlamadım.
Ne be?
Opel videosuna 12 görüntüleme geldi. 13. En az görüntüleme ona geldi. En az beğeni de ona geldi.
Abi bir tane daha Opel.
Hı?
Opel.
Biz Opel'lerden kurtulamıyoruz. Opel'lerden bir de kurtulamıyoruz. Bak bir Opel daha göster bakayım. Opel Vectra gibi iyi.
Abim aslında bundan alacağız biliyor musun?
Bu da 280 bin liraymış.
Sonra abim dedi ki 10 milyar 20 milyar daha korun bir üst modelini alırım dedi.
Babam dedi ki şey dedi. Adamın biri dedi cillop gibi ha bundanmış. 280 bin liraya satıyor, onu alaydı bunu alana kadar dedi. O da iyi araba dedi. Hem de dedi şey dedi, çok yakmaz etmez dedi. Bakımlı araba dedi.
Bu da 2000 motor.
Hı. Dedi ki ondan sonra da şey dedi. Hani siz de onu almışsınız işte. Öyle.
Tamam onu istiyorum. Ben hep onlara bakıyorum.
O araba da güzel ama ya. Abi uzun yolun partı yani. Birinci bölümde uzun olacak ya. Kese kese yapacağız. Hadi. Kameraman.
Bir dakika oldu daha. Arkadaşlar şurada bitcoin basıyorlardı bu arada.
He, onu 4-5 tane makine var.
Bakın arkadaşlar çatılarını falan söktüler, bitcoinleri sakladılar mı diye.
Çökmediler lan, sökmediler. Hortum çıktı burada o. Çatı.
Hayır oğlum şu bak ilerisini söktüler bak.
Orayı onlar mı?
He, polisler.
Uçurmadı mı hortum?
Tamam şu tarafını uçurdu da şu bak ilerisini polisler söktü. Bir şey var mı diye. Oğlum adamlar saklamış saklamıştır ama hiç kimsenin haberi nereden olsun?
Arkadaşlar, arkadaşlar hem bitcoin oldu çatıyı o yüzden söktüler, hem de bir yan daha şu. Burada bir de yani fırtına çıktı bir aralar. Bayağı olmadı yani. Bir kış aylarındaydı. Ve hortum çıktı. Hortum da bunu çatıyor. <laughs>
Bakın ekrandan bulutlar esiyor.
Ha o ne güzel. Tamam.
Bassana lan.
Basıyorum oğlum, şarjım yok çok. Var da yani o kadar gitmiyor.
Seninki gibi değil.
Havada şey oldu.
He lan.
Arkadaşlar motor abim de mesela videolar gelemeyebilir.
Gelemez. 15-20 gün gelemeyecek yani.
Bir 19 gün yok benim motor benim.
Bunda yok ama belki gelir yani. Ben götürürüm, alıyor gezebilir yani o zaman. Ya
Abimin şarjı taktığını görsem gidip isteyeceğim de şimdi şarjı yoksa boştan yere oraya gidecek.
hem şarj harcayacak hem çek. Hem de veçerinin şarj lazım bir de şarjı gidecek. Ben bunu 6-7 yere gidip geliyorum. Şarj bayağı yüksek. Hem hızlı hem de kilometre güzel.
Buradan tutayım evet, sabit böyle gideyim.
İstediğim bir yerden tut. Görüyor musunuz arkadaşlar, doğanın içinde yaşıyoruz adam ya.
Yoruldum oğlum.
Ne?
Ne abi?
Benim de ağrıyor dedin. Sen diyordun ki kıpırdatıp duruyorsun diyordun. Tarla her yer. İnşallah rüzgar sesi gitmiyordur arkadaşlar, haberiniz olsun.
Biraz bağır oğlum.
Tamam tamam, <laughs> bağırıyorum.
Ama rüzgar sesi
Ha git. Seninki gitmez de benimki gidiyor.
çünkü burada çünkü ağzının dibinde.
Arkadaşlar bir de yani köpek möpek aslına gider.
Arkadaşlar kask alsak aslında. Aa, tam şöyle bak.
He lan, kameramanca böyle. Kameraman şey de olacak. Kamera.
Kamera olmasına da gerek yok ama. Telefonla çekenler de var.
He.
Telefonu şuraya sabitliyor ama lastikle mastikle.
He.
Adamlar Berk Çakmak var ya.
He.
O mesela öyle CG videosu çekerken.
İyi. Buralar biraz engebeli yollar. Buralar engebeler. Tepeyi daha çıktık. Yolumuzu daha bakacağız. Size hayvanları göstereceğim ha. Ege Baba sizin iyiliğiniz için her şeyi yapıyor. Siz evde gezemiyorsanız mesela, gezmeyenler var, bazı arkadaşlar gezemiyor, evden izlemek istiyor. Biz izleyebilirsiniz mesela. Yapma lan. Deve var. Sonra ne vardı lan? Zebra var he, zebra. Maymun var, şempanze var. Sonra firavun nereden çıktı lan? Ne lan?
He aman o kral da var ya.
Ne?
Firavun ne?
Firavun dedim de o değil.
Kral da var.
Ne yaşıyorsun dayı? Şeydi la onun adı, Firavun değil pardon. Ben onu karıştırdım. Şeydi la onun adını karıştırıyorum ya. Şöyle kuyruğu çizgi çizgi olan var ya.
Lan ne bileyim ama ya.
Gittim göstermez.
Maymun.
Maymunun bir diğeri. Şempanze mempanze var yani. Bak düz yola çıktık. Şimdi de paşası var buranın. En sevdiğim yer. Biz bir şeyler burada menemen yaptık. Sadece hepsinin içine ettik o da.
Yürü git lan, yardım etseydiniz oğlum.
Ne ettik ya lan? Çamur içine at.
Siktir lan.
Yere düşer. Alayım da var ne biraz daha çok olsun. Herkes yerde değil. Lav çamurla <laughs> beraber.
Oğlum ne diyeyim amanım ya. Hiçbiriniz saçtan tutmuyor ama hepiniz salak gibi beni izliyorsunuz. Ben de ne diyeyim ama birden boşaltınca saç lap diye düştü yere ama.
Sadece sonra saç kaydı düştü. Taş maş koyduk.
Ondan sonra dikkatli olduk.
Ondan sonra dikkatlendik. Sonra Salih dedi ki dikkatli dedi. Zaten bundan da bir şey olmaz dedi. Çamur içine lap diye fırlattı.
O- Ama tadı çok güzeldi oğlum.
Ama güzel.
Pezevenksin sen. Çok iyi yapıyor ve pezevenklik yapıp çamurlu
Çok iyi yaptım. Bu
Sizin salaklığınız.
Ne bizim zamanımız lan?
Yardım etseydiniz hepiniz amına 6 kişi toplanmışsınız, beni izliyorsunuz salak salak.
Kontak kapatmak en yöntemli yollardan birisidir. Evet. Kontak kapalı haberin olsun Salih. Fren tutmayabilir.
Çok güzel çıkmıyor mu?
Sanki bir yavaşladık ama şu an onunla gidiyormuş gibime geldi.
Yani öyle. Biraz sonra hızlanacağız.
Şu güneş nereden çıktı ya?
Güneş! Sana diyorum ya kafi. Kafi nereden çıktı ya Şafi? He. Türkçeyi unuttum arkadaşlar, okul kapanalı kapandı. Rüştü babanın kızı bu.
Bizimkiler şu espriyi yaparlarsa dayağı yediler.
Ne ya? Yazmayı unuttum.
Okula gelmiyorlar ya.
He.
Yazmayı unuttum diyorlar ya.
Sizinkiler hiç demiyor mu?
Yo.
Yazmayı unutmuşum da demiyor.
Yo.
Bizim salaklar her sene bu espriyi yapıyor.
Bir daha delirse ağızlarını edecek.
Her sene aynı espriyi yapa yapa herkes Ya ben de unutmuşum.
Herkes diyor.
Ha ben de. Aa sen de.
Yazmayı unuttum ne anlama geliyor lan?
La yazmayı unuttun Ege. Sen ilk başta yazmayı biliyor muydun?
Ha. Ben de anlamadım ben.
Bir daha bu espriyi yaparlarsa dayağı
Salih Oral'ın başkanı.
Her sene aynı espriyi yapıyorlar.
Ben de şey geçtim, Salih'den ayrıldım. Aynı okulda okuyorduk ama yani ayrı sınıflarda. Bir de bunlarla bizim bir film gibi bir senaryomuz vardı. 7'lerle 6'lar VS'si vardı yani dövüş. Aa, bizim de Koca Götler Ordusu'ydu bunların adı.
Şu.
Bizimkiler de neydi lan?
Ne?
Bozkurt Ordusu ya bizimki. Onlarınki de Koca Götler Ordusu. Kerem'in. Arkadaşlar şu an hayvanlar bunlar.
İleride de var da arkadaşlar, yasak.
Girilmiyor, biz de girmek.
Girişi yasaklamışlar arabayla motorla.
Biz de girmiyoruz.
O yüzden girmiyor biz de.
Hadi gidelim.
Aslında girerik de develer, deve kuşları bu kadar.
Hadi bay.
İleride de maymunlar falan, kuşlar falan her şey var da.
Zebra mebra var.
Zebra var. At var. Ne bileyim var. Ne ararsan var.
Evet. Ne, geyik var hatta. Ceylan, geyik.
Daha ileri mi gidiyoruz?
Sonra mus var.
İleri gidecektik biraz.
Göstererek yolları. Yani arkadaşlar bu videoyu beğenirseniz Velçayır'ına bir daha geleceğim ve bunda hayvanlar size göstereceğim. Hayırlı uğurlu olsun. 4 abone olursa bir de.
Annenizden, babanızdan, dedenizden, ablanızdan, ablanın arkadaşından, ablanın sevgilisinden abone olun.
Sülalecekse abone olun diyor yani o anlamda.
Ah. John Deere var lan.
Oğlum kolum ağrıyor ya. Yok oğlum git ama kaza maza yap.
<laughs>
Traktörü çarpan da mı?
Traktör orada, ben burada vurdum.
Senin işin kötü olmaz.
Hadi tarlaya gidelim, drift atak arkadaşlar.
Yağmur mu yağacak lan?
Öyle gibi gözükmüyor şu an.
Nasıl gözükmüyor?
Yok lan, bulutlu. Yağmur mu?
Arabayı sürerken mi yağacak ya?
O gün yağmadı, bugün de yağmayacak.
Bunlar niye kurumuşlar la bunlar?
Ne bileyim, mallık işte. Yapmamışlar, ilaçlamamışlar.
Tarlaya gir tarlaya.
Biçmemiş valla.
Ne yapacaksın oğlum yere gidip? İleri çevre yoluna çıkıyor.
Doğru. Biraz tarlalarda sürmek. Benim motor tam tarla motoru vallahi bak. Seninki yani şey, kabutu mabutu var ama. Değil mi? Seninki tozlan ama benimki tozlanma diye bir şey yok kardeş.
Tozlan bence taş maş çarpar.
Benimkinde çarpma diye bir şey yok, her yer demir. Bir demirden mi ibaret? <laughs> Uçtuk. Ne es lan?
Gerisini diyor.
Bilmiyorum gerisi. Bir masaldan bir tuvaletten mi ibaret var? Ben de bir demirden mi ibaret dedim.
Kapat.
Nasıl? Yavaştan videonun sonu. Kaç dakika oldu ki?
10 daha oğlum.
Ha, o zaman daha gitmemiz lazım. Dün gelmiş.
Nereye gidiyorsun abi?
Nereler lan? Buralar nereler amına? Birbirimizi çekip tecavüz eder vallahi.
Nereye gidiyorsun diyorum pezevenk? Delik yer yok yani, bomboş yol işte.
Güzel ama ya.
Tarlaya da girme, adamlar çağır. Bu ne biçim tarla lan, taşlı tapan.
Kötüymüş tarlalar. Tarla alıcı var ya bir makine.
Alaca nerede?
Alaca nerede, biz nerede kardeş? Ankara'ya gidiyoruz kardeş. Bu aralar hem de bu hem patates zamanıydı, geçti patates zamanı, soğan zamanı şu an. Yani gelip toplamak istiyorsan toplayın, bize ne arkadaş? Ha bak soğan biçiliyor. Aman aman.
Amanin amanin.
Yonca da var. İnekler amaç. İnekler için yonca var. İnek olan arkadaşınızı etiketleyin.
Estağfirullah.
Ya Bismillah, ya Bismillah, ya Şafi. Ya Bismillah. Anam Salih. Lo, ne oluyor lan? Yol bozuldu arkadaşlar. Yol bozuldu, bize bozulduk. Bir de bunun dönmesi var.
Parayı değil bozuldu.
Bir de bunun dönmesi var.
Allah.
Hemen götüreceğim. Videoyu durdur biraz, yarı yolda açarız. Biraz hem kolun dinlenir. Hala kalbim. Arkadaşlar görüyorsunuz alaca. Alacayı görmek üzereyiz. Ve alaca işte bu. Alaca istiyoruz biz alacayı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Toki moki her yer gözüküyor. Bundan sonra birkaç daha uzun yol yapmamızı istiyorsanız beğenin, abone olun. Uzun yollar sevdiğinizi ben biliyorum. O yüzden ben de sizi seviyorum. Abone olun, bildirimleri açın. 5 like'a devamı geliyor bu uzun videoların. 5 like bence biraz az kaçıyor ama yani bir 5 like yok. Daha 5 like'lık bir bütçemiz var. Yani abone arttıkça 10 like, 15 like diye çıkacağız. Sonra yani belki fenomen olabilir. Aman tanrım.
Dur gerizekalı.
Aman tanrım. Arkadaşlar kaza yapmamı istiyor musunuz? Alın o zaman.
Oğlum dur dur.
<laughs> Salih
Oğlum şimdi lastik mastik fırlayacak, göreceğin ama.
<laughs> Niye fırlasın mal? Lastik yerinde kardeş. Bir de cidden fırlarmış, beddua tutarmış pezevenk. Aga be, şurada ev yapmak vardı be. Arkadaşlar başka içerik istiyorsanız beğenin, abone olun. Şöyle 300 izlenme falan olur mu la? Bu video 300 izlenme görür mü? Salih? Salih? Ne diyorsun lan? Leo.
Şey tabii.
Görür değil mi? Bence görür. Rüzgar iyice çıktı arkadaşlar. Bayağı iyi. Ama Salih'in telefonu kaliteli olduğu için rüzgarı almıyor herhalde. Genellikle almıyor.
Ben de fazla duymuyorum lan.
Ha, sen telefonu almıyor onu, benimki alıyor. Fışır fışır ses geliyor benim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yoldayız. Geldik sayılır. Başka yani Belçay'ın içini gezmemizi istiyorsanız beğenin, abone olun.
Denizler sallar.
Uzun video içeriklerini beğeniyorlar aga ya. Ben de onları beğeniyorum ha.
Ben hiç beğenmiyorum.
Yolunu. <laughs>
He?
Ne diyor?
Hiç beğenmiyorum diyor.
Niye?
Oğlum
<laughs> Kol ağrıdığı için. Ne yani, sabitleyici alak bir tane şuraya. Ha, Alak ne var?
al. Al.
Kaç liradır ki? Astır lan ebesinin nikahı amına. Motoru satar alırım. <laughs> Arkadaşlar vardır 200-300 de 500 yoktur yani. Bayram harçlığımı biriktirip alacağım. Ne diyor?
Ondan sonra skuter gibi şöyle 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 video çekiyor.
He lan.
Senin bir de ön teker sekiyor ki ama.
Takır takır gidiyor.
Ondan sonra ben bile tutmuyorum ama.
Ön tekeri yaptırdım, sıfır aldım ama yamuk aldım. Sıfır aldım eminim. Çünkü sipariş verdim.
Senin şey var mı lan ya?
Ne?
Kalem var mı?
Beyaz. Yok ki oğlum, kurdattım diyorum. Hatta abim salağı ısırdı, onu kopardı. Ondan sonra da attım. Allah kalbine al. Daksili mi diyor? İşte o. Kurudu, etti, yazmamaya başladı, ben de attım. Kırıldı. Ortadan iki abi ısırınca kırdı. Pezevenk. İt gibi adam ya. Isırıyor. Hadi bakayım. Görüyorsunuz hırsızın evi.
Yoruldum amına ya.
Gidiyoruz. Ve şurada da kapanış yapacağım Salih. Şuradan şöyle. Arkadaşlar kapanış için bir yer arıyor. Bura bok kokuyor. O yüzden bekle biraz. Biraz ilerle ilerle ilerle. Şurayı. Evet arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Hoşçakalın, bay bay.
Şu yazıyı okuyun da.
Bir sana bir o ne lan?
Bu kalbi, bir kalbi sana gönderiyorum yazmış.
Kapattım.
Kapatıyor. Yap konuşmanı da kapatayım.
Hadi arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğeni abone olun. Hoşçakalın, bay bay. Bye.